أجمعين. الحمد لله الذي نور وقوى هذه الأمة الضعيفة بوجود محمد سيد المرسلين.
Ya Ekremel Ekremine ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. İlahi ya Rabbi.
Biliyorsunuz polis haftası dolayısıyla yani bir kutlama programı hazırlandı. Bugün de Mevlid-i Şerif programı vardı. Vatandaşlarımızın çok yoğun ilgi göstermesi bizleri hakikaten çok mutlu etti. Tabii hem polis şehitlerimize hem tüm şehitlerimize bugün dualar edildi. Ben de buradan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Polis teşkilatımızın da 177. yıl dönümünü tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Polis teşkilatımız hem anayasaya göre hem de kanunlara göre görevlerini en etkin ve verimli bir şekilde hakikaten gece demeden, gündüz demeden güzel bir şekilde yerine getiriyorlar. Buradan onlara çok teşekkür ediyoruz ve şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum.